Ekle kısmına bakalım. Dosya ekle kısmında farklı ortamlardan mailimize dosya ekleyebiliriz. Bu bilgisayara göz at dediğimiz zaman bilgisayarımızın içinden bir dosya seçip ekleyebiliriz. Örnek olarak şu dosyayı seçip maile eklemek istiyorum. Ekleniyor. OneDrive'ı seçtiğim zaman OneDrive hesabımda kayıtlı olan bir dosyayı ekleyebiliyorum. Örneğin şu dosyayı ekleyelim. Dosyanın kendisi eklenmiyor ama OneDrive hesabımdaki dosyaya bağlantı kurabileceğim bir link paylaşılıyor. Bu linke tıklayarak bu dosyaya erişebiliyorum. Karşıya yükle ve paylaş dediğim zaman bir dosyayı seçtiğim zaman bunu önce OneDrive hesabıma yükler. Daha sonra da yine buraya az önceki gibi eklemiş olur. Şu an önce OneDrive hesabıma yüklüyor, sonra mailime yüklüyor. Buna da yine tıklayarak linkinden erişebilirim. Bir boşluk açalım şurada. Satır içi ekle dediğim zaman bu şekilde yine bir dosya seçip buraya eklenmesini sağlayabiliyorum. Bu defa SharePoint hesabıma erişip oradan bir dosya eklemiş oluyor. Bir aşağı daha gittiğim zaman bağlantı dediğim zaman hem herhangi bir ortamdaki bir dosyaya bağlantı kurabilirim hem de herhangi bir web sitesini açabilirim. Örneğin E-Devlet sitesine bağlantı kuralım. Bir metin seçmediğim için burada metin için bana yer gösteriyor birinci kutuda. Ben E-Devlet diyorum. Aşağıya gelip bağlanmak istediğim site linkini yazıyorum. OK dediğim zaman artık bu linke tıklandığı zaman E-Devlet sitesine gidilebilir. Yani şu an web sitesi açılır ama dilersek herhangi bir platformdaki bir dosyaya da bağlantı kurabiliriz. Aşağıya geldiğim zamansa daha önce herhangi bir mailde kullanmış olduğum dosyalar görüntülenir. Bunlardan da herhangi bir tanesine dokunarak mailime ekleyebilirim. Bağlantı kısmına geldiğimiz zaman burada kullandığımız bağlantıyla aynı özellikte herhangi bir metin seçip link verebilirim. Örneğin şuradaki liste kelimesini seçiyorum. Bağlantı diyerek buraya tıkladığım zaman açılmasını istediğim bir sayfa varsa buraya linkini yazıyorum. Aynı şekilde bir bağlantı kurulmuş olur. İmza kısmına geldiğim zaman daha önce oluşturduğum imzaları mailime ekleyebiliyorum. Örneğin test imza deyip eklediğim zaman en alta burada tanımladığım imza gelmiş olur. Resimler kısmından mailime herhangi bir resim ekleyebiliyorum. Örneğin buraya gelip şu resmi seçip mailime eklemek istiyorum. Bu şekilde eklenmiş oluyor. Emoji kısmından mailime emojiler ekleyebilirim. Klasik bildiğimiz mesajlaşma uygulamalarında olan bütün emojiler burada yer alıyor. Bunlara dokunup mailimize ekleyebiliriz. Tablo kısmından maile bir tablo ekleyebiliyorum. Örneğin benim burada bir eğitim listem vardı aşağıda. Bu şekilde metin gibi değil de bir tablo olarak oluşturmak istediğim zaman bu şekilde buraya tablolar ekleyip tabloların içine metinler yazıp ekleme yapabiliyorum. Sonraki videoda görüşürüz.